Arkadaşlar merhaba. Permütasyon sıralama konusuna giriş yapıyoruz bugün beraber. Önce bir faktöriyel kavramına değinmek istedim. Hatırlamayanlar için küçük bir hatırlatma olsun diye. 0 faktöriyelimiz neydi arkadaşlar? 1. 1 faktöriyelimiz 1. 2 faktöriyelimiz 2 çarpı 1 faktöriyel 1'e kadar çarpılarak yazılırdı. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Biz bunları şöyle düzenleyebiliyorduk. Yani ben 5 çarpı 4 faktöriyelde bırakabilirim. 1'e kadar açmadığım sürece son sayıya faktöriyeli yerleştirmem lazım. Ya da 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyelde bırakabilirim diyorum. Hemen bir örnek veriyorum, küçük bir örnek. 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Bizim burada bu işlemi yapabilmemiz için önce bir ortak parantez alıp düzenleme yapmamız lazım. Bunun için de büyük olan küçüğe benzetilebilir. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyele kadar açıyorum. Eksi 5 faktöriyelimi yazıyorum. Bölü 4 faktöriyele de dokunmuyorum. Şimdi burada 5 faktöriyeller ortak olduğu için 5 faktöriyel parantezini alabilirim. Geriye 6 eksi tamamını kullandığınız her yerde gizli bir ortaya çıkardı. 6 eksi 1 gelir yani. Bölü 4 faktöriyele de yine dokunmadım. Buradan 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 faktöriyele kadar açıyorum. 6'a benzesin ve birbirini götürsün diye. Çarpı burası 5 yaptı. Böyle 4 faktöriyelim vardı. Bunlar birbirini götürdü. Çarpımları da bana 25'i verdi diyorum. Asıl konumuza başlıyoruz. Permütasyon sıralamadır. Yani biz sıralanan nesneleri nasıl sıralayabileceğimizi, kaç farklı şekilde sıralayabileceğimizi öğreneceğiz burada. Bunun için de bize bir kural vermiş. P permütasyon demek. P'de n'in r'lisini görürseniz önce n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel yapın diyor. Yani birincinin faktöriyeli bölü birinciden ikinciyi çıkar, sonra yine faktöriyelini al diyor. Şöyle özelliklerim var. N'in sıfırlısı 1, sıfırın sıfırlısı yoktur. N'in n'lisi n faktöriyeldir. Şöyle bir tanesini göstereyim neden n faktöriyel. Biz formülde yukarıdaki kuralda birincinin faktöriyelini alıyorduk. Daha sonra birinciden ikinciyi çıkarıyorduk. Bunu da faktöriyeli alıyorduk. Buradan n faktöriyel bölü 0 faktöriyel geliyor. 0 faktöriyelin 1 olduğunu az önce gösterdim. Buradan da n faktöriyel değeri geldi diyorum.
Yine permütasyonda bilinmeyenli bir ifade vermiş. İki eşitlik vermiş. Buradan n'i bulmamızı istiyor. Hemen formülümüzü kullanıyorum. N artı 1 faktöriyel bölü n artı 1'den 5'i çıkarıyoruz ve faktöriyelimizi alıyoruz. Eşittir diyoruz hemen. 5 çarpı, şu 5'i üste alalım. N faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel. Şimdi buralarda düzenleme yapmamız lazım. Ben n artı 1'i yan taraftaki n faktöriyele kadar açıyorum. Çünkü azalarak ilerliyordu. Azalır ve n'e gelir diyorum. N artı 1 çarpı n faktöriyel bölü aşağısı n eksi 4 faktöriyel. Bu da küçük olduğu için bırakıyorum. Eşittir. 5 çarpı n faktöriyele dokunmadım. N eksi 3'ü bir azaltacağım. Yani n eksi 3 çarpı n eksi 4 faktöriyele kadar açtım. Burada hemen gidenleri götürelim beraber arkadaşlar. Şöyle farklı bir kalem alayım. N'ler birbirini götürdü. N eksi 4'ler birbirini götürdü. Geriye elimde sadece n artı 1 eşittir 5 bölü n eksi 3 kaldı. Altında gizli 1 var, içler dışlar yapabiliyoruz. Buradan n artı 1 çarpı n eksi 3 eşittir 5 geldi. Bunu sağlayan n değerimiz de 4'tür. 4 artı 1, 4 eksi 3 çarpımları 5 olur diyorum. Evet. Örnek bize bir küme vermiş. A 1, 2, 3, 4'ten oluşan bir küme. Üçlü permütasyonların sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar verilen kümenin eleman sayısı 4 olduğu için P'de 4'ün üçlüsü soruluyor aslında. Şimdi biz burada uzun uzun işlem yapmak zorunda değiliz. Permütasyonda kısa yolla da işlem yapabiliyoruz. Yani önce uzun yolla yapayım. 4'ün üçlüsü 4 faktöriyel bölü 4 eksi 3 faktöriyelle bulunuyordu kuraldan. Buradan 4 faktöriyel bölü 1 faktöriyel gelir. Bu da zaten 1 olduğu için yine geriye sadece 4 faktöriyel kalır. Bu da 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde açılır ve 24 cevap olur. Hemen kısa yola geçiyorum. Yani daha uzun sorularda daha çok işimize yarayacak bir şey. 4'ün üçlü permütasyonu demek. Yani bunu gördüğünüz an birinciyi ikincinin adedi kadar açın. Azaltarak. Yani 4'ü 3 defa azalt, yan yana yaz ve çarp. 4 çarpı 3 çarpı 2. Bakın 3 tane yazdım. Çarpımları yine 24'tür diyorum. Hemen geliyorum diğer soruma. 6 tane ikili permütasyonu olan küme kaç elemanlıdır? Hemen n'in ikilisi PD eşittir 6'dır diyor aslında. Kısa yolumu kullanıyorum. N'i 2 defa aç. N çarpı n eksi 1 eşittir 6. Bunu sağlayan n değerimiz de 3 değil midir arkadaşlar? 3 çarpı 2'den 6 gelsin istediğim için. Bizim işimizi kolaylaştıracak bu formülü kullanmak zorunda kalmayacağız. Evet, geliyorum. Üsame'ye selam söylüyorum buradan. Üsame öğretmeninin seçtiği 7 şarkıyı seslendirecektir. İlk 3 sırayı kaç farklı şekilde oluşturabilir? Yani biz aslında yine permütasyonda 7'nin üçlüsünü alıyoruz. Üçlü bir sıralama yapacağımız için hemen kısa yol kullanıyorum. Uzun uzun yazmak yerine 7'yi 3 defa açıyorum. Bitti. Çarpımları da bana 210'u verir diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Örnek: Oyuncak Kardeşliği projesiyle dezavantajlı çocuklara oyuncak ulaştırarak çocukları mutlu eden bir yardımsever 5 farklı oyuncağı 3 çocuğa, her çocuğa bir oyuncak vermek şartıyla kaç farklı şekilde dağıtabilir? Yine yapacağım şey aynı. Yani ben permütasyonda aslında 5 farklı oyuncağı 3 çocuğa dağıtıyorum. P'de 5'in üçlüsüdür diyorum. Kısa yol kullanabiliriz demiştik. Buradan 5 çarpı 4 çarpı 3. 3 defa açıyorum ve 60 elde ediyorum. Örnek, evde kalmaktan sıkılan Dilek kendine iş aramaktadır ve kitaplığını düzenlemeye karar verir. 4 farklı matematik, 3 farklı fizik ve 5 farklı edebiyat kitabını bir rafa dikey olarak dizecektir. A kaç farklı şekilde dizebilir? Şimdi arkadaşlar aslında sıralama yaptığınız için ve elinizde 4 artı 3 artı 5'ten toplam 12 adet kitabınız olduğu için bunu 12 faktöriyel şekilde sıralarsınız. Yani şöyle düşünün. Elinizde iki kitap varsa işte birinciyi başa, ikinciyi sona ya da ikinciyi başa, birinciyi sona alarak iki farklı şekilde sıralarsınız. Eğer 3 tane kitabınız varsa işte birinci kitabım fizik olsun, diğeri matematik olsun, diğeri de edebiyat olsun. Böyle sıralayabilirim. Sonra matematik başa gelir. Fizik sonra gelir, edebiyat sonra gelir. Sonra matematik başlarken edebiyat fizik şeklinde gidebilir. Fizik başlarken edebiyatla matematik yer değiştirerek yazılabilir. Ya da edebiyat başlarken fizik, matematik diyebilirsiniz. Ya da edebiyat, matematik, fizik diyebilirsiniz. Kaç farklı sıralamanız oldu bu durumda? 6. Kaç elemanınız var? 3. O zaman 3 eleman 3 faktöriyel şekilde sıralanır ve buradan 3 çarpı 2'den 6 elde edersiniz. O yüzden sıralama hep bu şekildedir. 12 faktöriyelin hepsini gösteremeyeceğim için size buradan.
Devam ediyorum. Sadece matematik kitapları yan yana gelmek şartı ile kaç farklı şekilde dizilecektir? Şimdi arkadaşlar elimde 4 tane matematik var. Ben bu 4 tane matematiği şöyle yapayım, hatta tek tek yazayım sizin için. Matematik, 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 matematik 4 tane. Fizik, fizik, fizik 3 tane. Edebiyat, edebiyat, edebiyat 5 taneymiş. 2 tane daha ekliyorum. Şimdi benden istediği şey matematiklerin yan yana olması. Yani ben şunları bir bütün olarak kabul ediyorum. Bir tane olduğunu düşünüyorum. Elimde 5, 3 daha 8, bir tane daha 9 tane elemanım var. Bu 9 elemanı 9 faktöriyel şekilde sıralıyorum. Fakat matematikler evet bir bütün ama bunlar kendi arasında da yer değiştirebiliyorlar. 4 tane eleman olduğu için 4 faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. Bu sebeple 9 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel cevaptır diyorum. Her branşın kitabı kendi arasında yan yana olmak üzere kaç farklı şekilde dizilebilirler? Bakın hemen şuraya dönüyorum arkadaşlar. Matematikler, fizikler, edebiyatlar hepsi bir aradaysa bunu bir tane, bunu bir tane, bunu bir tane kabul etmem lazım. O zaman elimde toplam bütün olarak baktığımızda 3 farklı elemanımız var. Bunlar da 3 faktöriyel şekilde sıralanırlar. Daha sonra elimde kaç tane matematiğim vardı benim? 4. Bu 4 tane 4 faktöriyel şekilde sıralanacak. Fizikler 3 tane 3 faktöriyel şekilde sıralanacak. Edebiyatlar 5 tane 5 faktöriyel şekilde sıralanacak. Cevabımız budur diyoruz. Tabii şıklarda açılmış haliyle varsa açabiliriz ama şu anda gerek yok. Çok büyük bir sayı geleceği için muhtemelen böyle bir şık bulursunuz. D şıkkı, edebiyat kitapları kendi aralarında yan yana olmak üzere kaç farklı şekilde dizilebilirler? Aslında matematik kitabı sorusuna benziyor arkadaşlar. Elimde kaç tane edebiyat kitabım var? 5 tane. Bunu bir bütün kabul ediyorum. 3 tane fizik, 4 tane matematik, topladım 7 tane. Bunu da bir bütün kabul etmiştim. Onu da ekledim. Toplam 8 tane elemanım var. 8 faktöriyel şekilde yazılırlar. Edebiyatlar kendi arasında yer değiştireceği için çarpı 5 faktöriyel sıralamamın bütünüdür diyorum. Fizik kitapları yan yana olmamak üzere kitaplar rafa kaç farklı şekilde dizilebilirler? Evet, burada birazcık dikkat etmem gerekebilir. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bütünden gidelim. Benim toplam sıralamam, tüm sıralama 12 faktöriyel şekilde yapılır. Fiziklerin yan yana olduğu Fizik kitaplarını bir bütün kabul ediyorum. Elimde 3 tane fizik kitabı var. Bunu bir tane kabul ettim. 4 tane burada, 5. 5 tane burada, 10. Yani 10 faktöriyel şekilde sıraladım. Fizikler de kendi arasında 3 faktöriyel şekilde yer değiştirdiler. Bu sebeple çarpı 3 faktöriyel dedim. Şimdi biz bütünden 12 faktöriyelden fiziklerin yan yana olduğu 10 faktöriyel çarpı 3 faktöriyeli çıkarırsak eğer fiziklerin yan yana olmadığını buluruz. Bu soruları da bu şekilde çözümlüyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kahrol korona diyoruz. Ve başlıyoruz. Dünya insanları uzun süre tehlike altında tutan ve sokağa çıkmalarına engel olan bulaşıcı ve tehlikeli bir virüsten kurtulmuş ve bunu kutlamak isteyen 4 kız ve 3 erkek arkadaş yan yana 7 sinema bileti almışlardır. Bugünleri göreceğiz inşallah. Kaç farklı şekilde oturabilirler diyor. Şimdi ben toplam elemanıma bakıyorum aslında. 4 kız, 3 erkek, 7 kişi 7 sinema bileti alıyor. Kişi sıralamasında ne yapıyorduk arkadaşlar? Kaç kişi ise onun faktöriyeli kadar sıralama oluyordu. Buradan 7 faktöriyel gelir diyorum. Geldim B şıkkına. Erkekler bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Hemen çiziyorum. Önce şöyle yazalım. Erkek, erkek, erkek. Bunlar bir arada. 4 de kızım var. Hemen onları da yazdım. Bunları bir bütün kabul ediyorum. Kitaplık soruları gibi. Bir bütün. 4 kız var. Bir de bütün olarak sıralanan erkek var. Toplam 5 kişi bunlar. Yani 5 faktöriyel şekilde sıralanırlar. 3 erkek de kendi arasında yer değiştirebiliyor. O yüzden çarpı 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Toplam sıralamam budur diyorum. C şıkkı. Bir kız bir erkek düzeninde kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi kızlar daha fazla olduğu için kızlarla başlıyorum. Kız, daha sonra bir erkek yerleştiriyorum. Tekrar kız, tekrar erkek, kız, erkek şeklinde yerleştirdim. Sonra da tekrar kız denk geldi. Bakın sıralama istediği gibi bir sıralama değil mi? Bu ikisi kendi arasında yer değiştiremiyor. Ama kızlar kendi arasında bu sıralamayı bozmadan 4 faktöriyel şekilde yer değiştirebiliyor. İşte bu kız buraya geliyor, bu kız buraya geliyor, bu tekrar bununla yer değiştiriyor şeklinde. Erkekler de kendi arasında yer değiştirebiliyorlar çarpı 3 faktöriyel şeklinde. İşte sıralamam bu oluyor diyorum. Arkadaşlar size ev kavramını sorgulatacak şahanelikte olan evimizde karşınızdayım. Hemen soruma başlıyorum. 5 katlı bir binanın her bir katı sarı, mavi, yeşil, beyaz olmak üzere 4 farklı renkten biriyle boyanacaktır.
Ard arda gelen katlar aynı renkte boyanmamak şartıyla bu bina kaç farklı şekilde boyanabilir? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey ard arda gelen katların aynı renkte boyanmaması. Yani ben buraya mesela şu kısmı mavi ile boyadıysam eğer burayı maviyle boyayamıyorum. Yeşille boyuyorum. Sonra bir kat atladıktan sonra artık burayı tekrar maviyle boyayabilirim ama yeşille boyayamam. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Elimde 4 farklı rengim varsa bu kat için 4 taneden bir tanesini kullandım. Kullandığımı tekrar kullanamadığım için buraya 3 taneden bir tane kullandım. Diyelim ki yeşil olsun. Ben buraya kullandığım maviyi buraya kullanamıyorum ama buraya tekrar kullanabiliyorum. Burada sadece yeşili kullanamıyorum. O yüzden yine 3 tane ihtimalim kalıyor. Burayı boyadığım renkte burayı boyayamadığım için yine 4 eleman vardı, 3 tane kalıyor. Yine 4 eleman vardı. Bunu kullanamadığım için burayı 3 tane elemanla 3 tane ihtimalle boyalandıracağım anlamına geliyor. Yani 4 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 ihtimaliniz var. Bu da 4 çarpı 3'ün küpünü verir size. Olayımız budur diyorum. Devam ediyorum. Şöyle bir bench'imiz var arkadaşlar. Seyirci bench'i. Bir sınıftaki 8 kız ve 12 erkek öğrenci şekildeki platformda kızlar yan yana ve erkekler yan yana olmak üzere iki sıra halinde kaç farklı şekilde yıllık fotoğrafı çektirebilirler? Şimdi dikkat etmeniz gereken şey şu. Kızlarla erkekler yan yana olmayacak. Yani kızlar birinci banka oturduğunda erkekler ikinci kısmı, üst kısmı oturacak anlamına geliyor. Yani kızlar buraya oturursa erkekler buraya oturacak. O yüzden bu oturuşta iki farklı seçeneğiniz var. Ya kızlar önde ya erkekler önde. O yüzden önce o iki kişi iki faktöriyel şekilde sıralanır diyorum. Daha sonra kızlar diyelim ki öne oturdular. Bunlar kendi arasında 8 faktöriyel yer değiştirirler. Erkekler arkaya oturdular diyelim. Bunlar da kendi aralarında 12 faktöriyel yer değiştirirler. İşte cevabım budur. Tekrar söylüyorum. Bu iki faktöriyel kızların önde olduğu, erkeklerin arkada olduğu ilk durum şöyle yazayım. Kızlar önde. Birinci durum, kızlar arkada. İkinci durum. İki farklı ihtimalimiz var bu şekilde. O yüzden bunu yazdık. Kızların yan yana oturduğu durumda bunlar kendi arasında 8 faktöriyel yer değiştirir. Erkekler de aynı şekilde 12 faktöriyel yer değiştirir dedik. Olayımız budur.